Batman'ın simgesi. Nota, sol anahtar üzerinde müzisyenler. Batman çok gelişmiş bir yer. Petrol buraya çok şey katmış. Daha önceki yıllarda da geldim ben buraya. Burada bir AVM var. Tabii yenileri açıldı.
Bizimki bize yok. Gel.
Kızılay her yerde. Batman Belediyesi'nin Atatürk Parkı. Evet. Çok güzel bir park. Yağmur yağdı. Çimler ıslandığı için şu anda daha canlı gözüküyor. Ortalıklarda bir toprak kokusu var. Gayet hoş bir akşam üzeri. Şu anda saatimiz 5.30'u geçiyor. Evet. Evet. Yılmaz Güney'e ait bir de yer vermişler. Yılmaz Güney'in parkta bir bölümünü, fotoğraflarını sergiliyorlar.
Evet, Batman bayağı gelişmiş. Bir önceki geldiğime göre çok fark etmiş. Batman Öğretmen Evi şu anda bahçesinden girişimizi yaptık. Gayet güzel. Merkezde. Demek ki 89'dan bu yana devam ediyor. Ayran aldım. Ayran. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyoruz. Sıcaktır, aman dikkat. Batman'da nezih bir yerde künefe yiyoruz. Ona neydi adı? Ne künefe dediydi?
Lübnan.
Lübnan künefe olarak adlandırılmış. Onu yiyoruz.